Merhaba arkadaşlar, ben Necdet. Bugün sizlerle Everest Mouse'un e, D P I hızını görüntülemek için şöyle kısa bir video çekeyim dedim. Evet arkadaşlar, e, elimde mouse. Hatta mümkünse ben bir göstereyim diyeceğim, gösteremeyeceğim. Onu baştan ayarlamam gerekiyordu. Ama zaten unboxing videosu şu an edit, editleyeceğim birazdan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani bu ma-, mouse'umuzun sekiz yüz D P I ayarlı. Şimdi bastığımda bin iki yüz oldu. Ve, ve iki bin. Gördüğünüz gibi. Pardon, bu iki bin. Gördüğünüz gibi uçuyor. Bu sekiz yüz. bin iki yüz, iki bin. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.